Merhaba arkadaşlar. Hiç kendinize ben neyim diye sordunuz mu? Çoğunuz evet sordum ve arkasından cevabını da verdim. Ben bir insanım diyecektir. Zaten kastettiğim de bu. Yani insan nedir? Kolay gibi gözüken ama aslında cevabı çok çetrefil bir soru bu. İnsanı konu edinen farklı bilim dallarının insan hakkında farklı tanımlamaları vardır. Mesela biyolojinin konusu olarak insan 206 kemik ve 100 trilyon hücreden meydana gelen, 3'te 2'si sudan oluşan, vücudunda toplamda 40 bin kilometre damar bulunan canlı bir organizmadır. Tıp bilimi de biyolojiye benzer bir şekilde insana yaklaşarak örneğin sadece karaciğeri, yani şu ana kadar tespit edilebilen tam 500 tane görevi aynı anda yerine getiren 1 kilogramlık o organı göz önüne alarak insanı çözülmesi zor bir muamma olarak ifade edecektir. Psikoloji ilmi konusu olan insanı değişik zihinsel süreç ve davranışları olan ve farklı duyguları kendinde barındıran kompleks bir canlı olarak tanımlayacak. Sosyoloji ise insanın hemcinsleriyle hayvanlarda olmadığı kadar yoğun ilişkileri çerçevesinde bir tanımlama yapacaktır. Felsefe bilimi de ilgi alanı sınırları içerisinde insanı zaten düşünebilen bir hayvan olarak isimlendirmektedir. Genel anlamda din, özel anlamda İslamiyet ise tamamen farklı bir açıdan insana bakar. İnsanın maddi olan bedeninden çok dünyada bulunuş amacına, diğer varlıklardan çok üstün yaratılışına, dolayısıyla çok büyük değerine ve değeriyle eşdeğer olan vazifesine vurgu yaparak tarif eder insanı. Kur'an'a göre insan yaratılış ağacının en son ve en kapsamlı bir meyvesidir. Tüm evrenin kendisine en değer verilen bir misafiridir. Diğer bütün varlıklar üzerinde tasarrufta bulunmasına izin verilmiş bir varlıktır. Kendisine verilmiş olan akıl sayesinde türlü keşifler yapabilen ve aynı zamanda Allah'ın kendisine muhatap kabul ettiği en anlayışlı müstesna bir canlıdır. Yine Kur'an'a göre insan birbirine tamamen zıt iki yönlü bir varlıktır. Bir yönüyle tüm canlıların en perişanı, diğer yönüyle en seçkinidir. Çok fakir ve aciz olduğu halde ihtiyaç ve istekleri sonsuz olan ve onu inciten çok düşmanları bulunan bir varlıktır insan. Kur'an'ın tarifine göre insan tüm yaratılmışların potansiyel ve kabiliyet olarak en üstünü ama en elemlisi ve dünyanın kederle karışık zevklerini tatmada en aşağıda olanıdır. Dünyanın tüm lezzetleriyle kendisini tatmin edemediği insan bu yüzden ebedi mutluluğu ve cenneti tüm benliğiyle arzulayan bir yaratılış harikasıdır. Bekaya yani ebedi yaşamaya aşıktır insan. Çünkü dünya içindeki tüm eğlenceleriyle geçicidir ve onu asla tatmin edememektedir. Onu insan kılan tüm donanım ve duygularının biz yok olmak istemiyoruz, sonsuza kadar sevdiklerimizle birlikte mutlu olmak istiyoruz diye içten içe dua edip yalvardığı Allah'ın bir kudret mucizesidir insan. Evet arkadaşlar, Kur'an'ın insana bakışını bize verdiği değerden ötürü biraz uzun tuttuk. Öyleyse değerimizi bilelim.